Bilmem hangi rüzgar esti, nereden esti tuttu, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdu.
Seni gören oldu mu? Ben bayağıdır görmüyorum.
Dön nereden
Ne oluyor ya?
Tamam, dağılıyoruz o zaman.
geldiyse oraya.
Aynen. Tamam, ben Asya'ya bakıyorum.
Söyleyeceklerini suya yaz. Okunabilir. Ama bu çok zor bir ihtimal. Dokunabilir. Kağıt denizi gözler ıslatır. Yenilebilir ama yutulabilir değil. Dibinde yüzenin karşısında.
Ne oluyor?
Burası bir zırh. Sahte parantezler açma sakın. Sakın sakın. Nokta kadar dürüst olamadım. Ey anam ey, yine beni kandırdın. Nefesini tut, tut, son sözlerini de yut. Yut lan yut. Ölümün önüne yürek koyama. Gel yine gel, ben seni kandırmam. Buradaysan hep kal benim ol. Bu evde hazır yerin var. Korkarsan yine kal benim ol. İkimiz için yüreğim var. Sanırım bu seni son defa görüşüm. Ağustos sırılsıklam.
İsteğinizi yerine getirin.
Eylül'ü sen nereden bilesin? Kabası alınmış bir ev gibiyim.
Hayır.
Uzaktan bakınca temiz. Dokunan anlar ancak gizlenilmiş kirliliğimi. O perde aslında hakiydi.
İskender.
Zamanla kahverengileşti.
Sanırım bana bir açıklama borçlusun.
Parmakların anlatmalı. Bu sessizlik sakın kulaklarını aldatmasın. Parmak uçlarınla yürü, hatıralar uyanmasın. Şu an kendini yalnız bildiğin kadar kalabalıktasın.
Ne oluyor?
Korkuyorsun, farkındayım.
Bu tuzağı benim için kurdun değil mi?
Geri adım at ya da korkuna kaşları çat.
Bu tuzağı kimsenin zaman yolculuğu yapmaması için kurdum. Niye inanayım sana? Bilmiyorum mu sanıyorsun? Sen nasıl?
Yüzleşmeye değecek burun at. E hadi göster yüreğin varsa.
İnkar bile edemiyorsun. Niye Mete? İskender böyle olması gerekiyordu.
Nefesini tut.
Mete neden, neden?
Son sözlerini de yut.
Sana o kadar güvenmiştim ki en çok sana güvenmiştim. Niye yaptın bunu?
Öldürmez seni aşk.
Öyle istedi. Tamam mı?
Buradaysan hep kal benim ol. Bu evde hazır yerin var. Korkarsan yine kal benim ol. İkimiz için yüreğim var. Sanırım bu seni son defa görüşüm. Ağustos sırılsıklam. Eylül'ü sen nereden bilesin?